Arkadaşlar bugün en acı şeyin içini çok acı.
Acı değil, acı değil. Acı değil. Ee.
Arkadaşlar hem limonlu hem de acı biberli. Bu, bu bile üç bardak içti biliyor musunuz?
Göster, göster. Tamam. Göster, göster. Hadi göster. Çok mu? Hayır, o değil. Şunu göster, saf.
Oh.
Abi, arkadaşlar bu acı mı? Bu acı mı Allah sen?
Acı. Sen, sen üç bardak içtin.
Ee, üç bardak içeriz ya.
Allah Allah. Arkadaşlar bir tane daha video çekmiştim onu e, gördünüz mü? Hayır.
Ben şey yaparım. Evet, sizin için yiyor. Bunu ben yiyeyim. Bunu ben yiyeyim lütfen. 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 Ver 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 bana ver. Yiyorum Fortuna, Fortuna yiyorum. Ya acı değil, acı değil. Bakın şimdi acı olmadığını size kanıtlıyorum.
<laughs> Azıcık kalmış. Su içmeye gidiyor. <laughs> Arkadaşlar su içmeye gidiyor. Arkadaşlar su içmeye gidiyor. Gitti. Bir daha.
Ay, öldüm öldüm.
Hani acı değildi?
Hala var mı?
Var.
Azıcık varmış. Ağzım yanıyor. Allah. Denemeyin. Kapat.
Ben